Karşıyaka Yeni Cami, Karşıyaka Şampiyon Melekler Stadındayız. Tufan Çerçioğlu maçın hakemi Hakan Gök, Emir Turalı. Utku Hamamcıoğlu maçın dördüncü hakemi, Misal Saul saha komiseri. Kaptırılan top. Karşıyaka hücumu. Önemli bir fırsat ama sonuç gelmiyor. Mişali ağır kaldı. Kaleye doğru gönderilen top. Kalesinde başarılı pozisyonda Süleyman Çamlıca. Ceza sahası uzaklaştırılıyor top. Sonuç yok. Karşıyaka'da öne geçme çabaları. Sert vuruş. Yine Süleyman. Dönen top, sonuç gelmiyor. Taceddin Köse. Orta ceza sahasına üst üste ataklar Karşıyaka adına. Yine geliyor Karşıyaka. Durmuyor, durdurulamıyor. Süleyman boşta kalan top. Sert vuruş ve top ağlarda. Gol. Taceddin Köse, dakika otuz iki. Karşıyaka Süleyman'ın büyük çabasına ve gayretine karşın golü böyle buluyor. Silla da kapatmaya çalıştı ama olmadı. Beraberlik arayışları Yeni Cami'de. Offside kararı çıkıyor bu pozisyonda. Orta ceza sahası içerisine uzaklaştırılamayan top, görüntüler ikinci yarıdan. Bu kez kalesinde gole izin vermeyen Cenk Yılmaz. İlk yarıyı Karşıyaka bir sıfır önde kapattı. Sert vuruş ve top ağlarda. Topu ağlara gönderen Remzi Betmezoğlu. Dakika elli dokuz. İki kişi arasından iyi vuruyor. Kaleci Cenk Yılmaz'ı yıkıyor. bir bir. Bir birlik eşitlik var maçta. Kande'nin pası ceza sahası için mükemmel bir zamanlama. Bayrak kalktı. Bu pozisyon offside dedi maçın hakemi. Büyük mücadele. Penaltı beklentisi hayır diyor hakem.
Devam kararı. Derinlemesine top. Ceza sahası içi. Aşırtma vuruş. Kaleci de eridi. Hascan Kırmaz gole izin vermedi. Kande. Kande iyi görüyor. İyi ortalıyor. Hascan çıkıyor. Müdahale, akıl almaz bir gol geliyor. doksanıncı dakika. İnanılmaz bir gol yiyor Yeni Cami. Topu ağlara Mişali gönderiyor. Ama Yeni Cami sanki kendi yiyor. Bakın, inanılmaz bir gol. Atmak yemek dengesi, yemek daha zordu. Zor olanı Yeni Cami başardı. Ve maçı Karşıyaka iki bir kazandı. üç puanın sahibi Karşıyaka. Yeni Cami'de bu maç sonrasında Hasan Topaloğlu istifa etti.